Her şey planladığınız gibi gidiyor. Canınızı sıkan ne?
Kuzgun Dila'yı huzursuz etmeyi başardı.
Kuzgunun üstüne çizik attınız. Sonu belli. Behram'ın ortakları Kuzgun'u indirecek.
Aksi takdirde B planı hazır. Kuzgun'un sonu ya mezar ya hapis. Hepsi mi öldü? Bu bir tuzak ya da göstermek bir şey olamaz mı? Tamam, tamam. Söylenecek bir şey kalmamış zaten. Behram'ın ortakları hepsi havaya uçmuş.
O nasıl olur? Kim yapabilir bunu?
Kimin yaptığını ikimiz de iyi biliyoruz.
İmkansız. O ölçekte bir adam. İmkansız. Nasıl?
Nasılını bilmiyorum. Ama nedenini biliyorum. Kuzgun korunması gereken bir dünyayı patlattı. Bu aynı zamanda bana da bir cevap aslında. Gitti. Dila gitti.
Gördüm. Nereye gidiyordu?
Bilmiyorum.
Her şey yolunda mı Ferman Bey?
Değil. Dila beni terk etti.
Bir şey yapmamı ister misiniz?
Onu silah zoruyla nikah masasına oturtacak değilim.
Yani onu yolundan döndürmeye çalışmayacaksınız. Kuzgun'la ikisinin bir planı olabilir mi?
Sanmıyorum. Yani bütün bunların elbette ki Kuzgun'la bir ilintisi var ama sanmıyorum. Duygusal tetiklenmeler yaşadı ama Dila Kuzgun'a gitmek için benden ayrılmadı.
Emin misiniz?
Konuşmamız lazım.
Ferman Bey.
Kuzgun'u hapse attıracak delilleri almış.
Demek istediğim böyle bir şeydi.
Bana oyun oynadılar. Bana oyun oynadılar. Planlı hareket ettiler. Ne zamandır arkamdan iş çeviriyorlar ha? Ne zamandır? Kuzgun Behram'ın ortaklarını halletti. Dila da kasayı. Arkamdan iş çevirdiler. Arkamdan. Ben bunu nasıl göremedim ha? Ben bunu nasıl göremedim?
Çünkü çok aşıktınız.
Aşıktım. Aşıktım. O Dila'yı bulacaksın. Adım adım takip edeceksin. Adım adım. Eğer Kuzgun'la buluşursa bana haber vereceksin.
Bir araya gelirlerse ne yapacaksınız? Kuzgun'un peşinde bir adamımız var. Takipte. Biraz önce mahalleden ayrıldı.
Ben karşılarına çıkana kadar hiçbir şey yapmasınlar.
Henüz bir haber yok.
Olacak. Olacak.
Buluştular Yılmaz Bey.
Gözden ayırmasınlar. İkisini de.
Ne yapalım?
Hiçbir şey yapmayın. Sadece izleyin. Bana yerlerini söyleyin yeter. Nasıl kaçarlar? Nasıl izlerini kaybederler? Nasıl?
Sakin olun, bulacağız.
Nasıl bulacaksın ha? Nasıl bulacaksın?
Ferman, ne oluyor? Herkes dağılmış.
Gittiler. Gittiler. Arkamdan dolandılar.
Ferman, sakin ol lütfen. Lütfen sakin ol.
Beni kullandılar. Beni kullandılar. Güneş nerede? Bir hastane odasında. Çünkü Kuzgun onu kullandı. Bana karşı kız kardeşimin duygularını kullandı. Kuzgun'un haberi yokmuş. Sen bile inandın buna. Nerede Kuzgun? Dila nerede? İkisi de arkamdan dolandı. Dila Kuzgun'u kurtarmak için beni kullandı. Beni! Kullandı beni. Kullandı.
Bırak gitsinler. Bırak lütfen. Kendini de onları da özgür bırak artık. Tamam.
Bir kardeşin var. Kim olduğunu öğrenmek istiyorsan yarın sabah. Bunun aslı astarı var mı bir araştırın.
Size mesaj gelen numaradan bir yere ulaşamadık. Sahte kimlikle alınmış. Gidecek misiniz?
Evet.
Bir mesajın peşinden mi gideceksiniz? Ya tuzaksa, ya kuzgunun tuzağıysa?
O zaman tedbirini al. Kuzgun'u indirme fırsatını elinden kaçırma.